Herkese merhabalar. Sosyalist Emekçiler Partisi Genel Başkanı Güneş Gümüş'le gerçekleştirdiğimiz Haftalık Perspektif programına hoş geldiniz. Bu haftanın önemli güncel konularını Güneş Gümüş bizler için yorumlayacak. Hoş geldiniz öncelikle. Ee, belki de şeyle başlamak doğru olacaktır. Bugün yirmi dokuz Ekim, e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılına yaklaştığımız bir yıl dönümündeyiz ama aynı zamanda da partilerin e, bayram kutlamalarının da yasaklandığı e, bir yıl dönümünden bahsediyoruz. Bu yüzyıla yak-, e, yaklaşık, bu yüzyıla yakın zamanda nasıl bir duruma geldik? Nasıl bir cumhuriyetten bahsetmek lazım?
Evet, e, belki şöyle bir özet cümleyle başlarsak, işte zaten çürük bir zemine sahip olan Cumhuriyet'in iflasının netleştiği bir dönemdeyiz. E, tabii dö- Cumhuriyet deyince de işte dönemlendirmek belki anlamlı olacak. Çünkü işte aslında Kemalist rejimin başlattığı Cumhuriyet de bugün A K P elindeki Cumhuriyet de birbirinden oldukça farklılaşmış durumda. Hatta işte iki bin on ikiyi belki bir milat kabul edebiliriz. A K P işte Kemalist, e, sivil askeri bürokrasinin yeşerttiği Cumhuriyet'e son çiviyi de çaktı o tarihte ve ondan sonraki dönemi işte bir A K P rejiminin elinde bir tek adam, otoriter bir tek adam rejiminin şekillendiği bir dönem. Giderek dozajı artan, e, bir otoriterlik ve tek adam rejiminin, e, dönemi diye kabul etmek lazım. İşte şahsım cumhuriyeti deniliyor, işte ben yaptım oldu cumhuriyeti deniliyor. Hepsinin, e, gerçekliği var aslında. Şimdi, e, yani ikinci Cumhuriyet'in, işte A K P'li yılların ne olduğu aslında aşikar. Yani bu çok tartışılan bir konu değil. İşte yolsuzluk, yoksulluk, eşitsizlik, işte adam kayırmacılık, bilim dışılık, işte hiçbir kuralın işlememesi, işte, e, yani düzeysizlik, yani ne ararsanız var aslında. Bunun tartışma konusu olmak, olmadığı çok açık. Ama özellikle yirmi dokuz Ekim gibi böyle bayramlarda, işte milli bayramlarda geçmişe yönelik bir nostaljiyle karşılaşıyoruz. Yani birinci Cumhuriyet çok iyiydi. Hani ona geri dönelim. İşte ya ne güzel tartışma kültürü vardı, demokrasi vardı gibi. Hani işte yani sanki o dönemi yaşamamış olsak gerçekten inanacağız bunlara. Hayır, hep bir bozuklukla maluldü bu düzen. Ee, gerçekten de yani ikinci Cumhuriyet böyle torbadan, piyangodan çıkmadı. Birincisinin to-, çantasında, birincisinin toprağında şekillendiğini, mayalandığını söylemek gerekiyor. E, dolayısıyla, e, hani değerlendirmeler yaparken buna dikkat etmek gerekiyor. Nasıl bir mayalanma? Bu sadece on iki Eylül'le ilgili bir süreç değil. Çünkü on iki Eylül çok suçlanıyor. İslamcıların işte bugünkü halinin sorumlusu on iki Eylül gibi. Evet, tamam. Yani on iki Eylül gerçekten solu ezdi, işte, e, t-, t-, İslamcıların sırtını sıvazladı, e, solun bo-, dolduramaz hale geldi, işte varoşlardaki öfkenin İslamcılara kaymasının ko-, yolunu açtı. Evet, ama sadece bu değil ki. Yani şimdi Cumhuriyet projesi neydi? İşte bir, e, kapitalist mantalitede bir ulus devlet rejiminin tekrar inşa edilmesi, böyle bir, e, kapitalist modernleşmenin yaşama geçirilmesiydi. Bu modernleşme de hep elitist bir tonda yukarıdan devlet reformları şeklinde gerçekleşti. Tabanda halk bunu ya, e, kayıtsızlıkla karşıladı ya da sessiz bir dirençle karşıladı. Halkın buna uyum sağlayabilmesi, bunu içselleştirebilmesini sağlayacak şey kendi mücadelesiydi. Ya bakın, Fransa'yı Fransa yapan şey Kim? Robespierre mi? Hayır. Bastille Sarayı'nı basan halk. Yani halkın bu mücadelenin aktif bir öznesi olması. Yani siz kitlelerin kendi hakları için mücadelesinin önünü sürekli ket vurdunuz, sürekli kestiniz. Bu ülkede iş kanunu bin dokuz yüz otuz altıda çıktı, yazan madde grev ve lokavt yasaktır. Sendika yasaktı ülkede. bin dokuz yüz kırk yediye kadar sendika kurulamıyordu. İlk bir Mayıs'lar bin dokuz yüz yetmişlerde kutlandı. Siyasi partiler bin dokuz yüz elliden sonra sosyalist partilerin kullan-, kurulması için en azından imkan doğdu diyebilir. kırk yedide çok kısa bir dönem var, kırk altı da.
Hı hı.
Ama yani hemen önünü kesti. Yani bu ülkede Mustafa Suphiler, Nazım Hikmetler, işte Sabahattin Ali'ler, Ethem Sarısülükler tesadüf değil, bir zincirin birbirini takip eden halkası. Yani burjuva nitelikte bir cumhuriyet vardı.
Hı hı.
Hep emekçilerin ha-, sokağa dökülmesini, emekçilerin mücadelesini kendine bir tehdit gibi algıladı. Hep sosyalist hareketin önünü kesmek istedi, emek mücadelesinin önünü kesmek istedi. E, kitleler de kendi mücadelesiyle aydınlanamadı. Yoksulluğa, fakirliğe, geri kalmışlığa mahkum edildi kitleler. Oysa ki Türkiye gibi geç kapitalistleşmiş ülkelerde çelişkiler yoğundur. Yani çünkü sen, e, kitlelere bir kere refah sunabilecek koşullara sahip değilsin. Olsa olsa yoksulluk sunuyorsun. E, bunun dışında, e, Kürt sorunu var, Aleviler to-, sistemle barışık değil. E, bu sorunların yarattığı sistem dışı alternatiflere kaçış yaratıyor bu. Yani merkez bunu çözemez. Bu merkezde, e, tarif olunabilecek bir duruma sahip değil. Her zaman işte merkez dışı alternatif, daha radikal alternatiflere bir yöneliş olur böyle düzenlerde. E, bunu sen bir ayağı sosyalist derse, onun önünü kesersen ne olacak? İşte kendince radikal söyleme sahip olan, işte varoşlara, e, işte sanki muhalifmiş gibi bir söylemle giden İslamcılar güçlenmiş oldu. Özellikle doksanlar ve sonrası dönem bunun zemini hazırlandı. Yani dolayısıyla, e, bugün, e, Cumhuriyet'in işte, e, hani o son çivide çakılmış olan Cumhuriyet'e dönmeyi değil, daha ileriye sıçramayı istemek zorundayız. Yani kitlelerin kendi mücadelesiyle aydınlandığı, kendi işçi ve emekçi cumhuriyetlerini kurdukları bir düzene dönmemiz lazım. Yani yoksa işte geçmişin antikomünizmi, geçmişin burjuva karakterli cumhuriyeti bizi kesmiyor. Yani emekçileri de A K P karşıtlığı sadece kesmiyor. Yani A K P'nin ötesinde bir alternatife ihtiyaç var. Bu kitle halk doksanlarda da yoksulluk içinde sürünüyordu. Patronlar düzeni korunuyordu. Yani yine işte, e, sözünü söyleyen işte yargılarla, D G M'lerle karşılaşıyordu. Bugün de onun daha belki çe-, katmerlenmiş bir hali yaşanıyor. Biz toptan bu eşitsizlik ve özgürlüğün ortadan kalktığı bir düzeni kurmak üzere, işçi emekçi cumhuriyetini kurmak üzere mücadele etmeli. Emekçileri de buna kazanmalıyız. Başka türlü bu topraklarda bir kurtuluş yok. Bu topraklar böyle hani batı tipi parlamenter düzene falan dönemez. Yani hani burjuva normalleşme falan istiyor C H P'dir, İYİ Parti'dir. Burada anlaşıyorlar da böyle bir burjuva normalleşmenin koşulları Türkiye'de yok. Türkiye çelişkiler ülkesi. Yani her zaman sopa olacak e-, egemen sınıfın elinde. İşte A K P gitse başkası gelse de olacak. Hep oldu.
Çünkü yani çelişkiler varsa o çelişkilerin bir yerde patlama tehlikesi de vardır. Yani dolayısıyla biz hani o ya da bu bir, e, partinin A K P sonrası devam edeceği bir normalleşmenin savunucusu olmamamız lazım. İşçi, emekçilerin sosyalist cumhuriyetinin mücadelesini yürütmek zorundayız.
Evet, sanki böyle insanlar böyle tospembe rüyanın içindeymiş de işte on iki Eylül'de ya da İslamcılarla ya da işte A K P'yle bu bozulmuş, e, bu rüya sona ermiş gibi bir anlatım var.
Hı hı.
Onun da öyle olmadığı aslında.
O nostalji, e, yani bir gerçekliği yok.
Ee, evet.
Kitleleri de kazanabilecek bir tabana, yani zemine sahip değil. O mücadelenin, e, emekçilere, yani bütün bu, bu bozuk düzeni A K P'siyle, patronuyla, işte, e, laik patronuyla hepsini kapsayacak şekilde ilerletilmesi lazım.
Evet, patronlar ya da hani böyle ekonomi demişken, e, son hani böyle bir, bir haftadır da, e, enflasyon ve ekonomideki, e, T L'nin değer kaybı da yine, e, söz konusu konulardan birisi. E, sekizin üzerinde, e, dolar, işte dokuzun üzerinde euro, e, enflasyonda, e, artış, dövizin durdurulamayan böyle bir yükselişi var. Herkesin kafasında şöyle bir konu, e, şöyle bir soru var. Daha ne kadar yükselebilir? Bu yükselişler ne kadar devam edebilir? E, nasıl yorumlamak istersiniz?
Tabii yani bu iki bin yirmi yılı, e, dövizde bir sıçrama yılı oldu Türkiye açısından. Çok da tesadüf değil. Bir kere, e, pandemi ekonomiyi çok derinden etkiledi. İşte ihracat azaldı, turizm gelirleri azaldı. Yani döviz girişi azalmış durumda. E, oysa ki Türkiye'deki şirketlerin ciddi bir döviz borcu var. Yani işte en az bir yıl içinde ödenmesi gereken yüz yirmi milyar dolar paraya ihtiyacı var özel şirketlerin.
Hı hı.
E, bu para bir şekilde yani ekonomiye girmesi gerekiyor. Yoksa buna talep edenler bir kere dolarda bir artışa yol açacak. Sadece bu değil ki. T L'nin, e, yönelik ciddi bir güvensizlik var halkta. Çünkü ne TÜİK doğru rakam veriyor, ne Merkez Bankası'nın faiz o-, e, yaptırımları gerçek oranları yansıtıyor. E, dolayısıyla ne oluyor vatandaş? Da, parasını T L'de tutmak istemiyor. Biraz parası olan hemen dövize kaçıyor ya da altına kaçıyor.
Hı hı. Dövize.
Yani parasının değerini korumak için, o parasının değer kaybını engellemek için. Dolayısıyla zaten dövize yönelik bir talep var. Bir talep var. E, bunun dışında, e, ekonomi yönetimi ciddi anlamda kötü. E, bunun yarattığı bir güvensizlik de var piyasada.
Hı hı.
Dolayısıyla dolardaki artış bir, bir noktaya kadar süreceğini söylemek gerekiyor. Ha, bir noktadan sonra iki bin on sekizde olduğu gibi, Ağustos'ta olduğu gibi iki bin on sekiz Ağustos'unda Merkez Bankası müdahale edecek. Etmek zorunda kalacak. Yani orada da direndiler, direndiler, faiz artırmayalım, faiz artırmayalım. Çünkü Erdoğan faizin artmasını istemiyordu.
Hı hı.
En sonunda ne oldu? Eylül'de yirmi dört puana çıktı faiz. Bugün de işte on nokta yetmiş beşte politika faizini tutuyorlar.
E, arka kapıdan kullandıkları faizler daha yüksek, on dörde kadar çıkmış durumda ama, e, politika faizini ciddi bir oranda artırmak zorunda kalacaklarını söylemek lazım. Ama iki bin on sekiz Ağustos'undan daha elverişsiz koşullara sahip. Yani iki bin on sekiz Ağustos'unda işte Rahip Brunson üzerinden A B D'yle bir gerilim vardı. İşte Fed parasal sıkılaştırma yapmıştı. Yani dışarıya doğru para kaçıyordu. O sıcak para, yabancı yatırımcılar kaçıyordu. Ona rağmen, e, hızlı bir şekilde dolarda bir stabilite sağlanmıştı. Yani beşlere kadar geri düştü o yedilerden. Bugün mesela böyle bir pembe tablo yok. Bir kere yatırımcıyı, e, ürkü, ürkek hale getirdiler dışarıdan gelen yatırımcıyı. Çünkü, e, adam şöyle düşünüyor ya da kadın yatırım, yatırımcı, e, diyor ki ya işte ben para yatıracağım ama çıkması da zor yani hani swap'a izin vermiyor, başka bir yan, e, yasal düzenleme geliyor, incelemeler oluyor. Dolayısıyla çok tercih edilebilir bir ülke değil Türkiye. Oysa ki şu an dünyada para basılıyor. Yani her yer para kaynıyor. Diğer gelişmekte olan ülkelerde para kay-, değer kar-, kaybı yok paralarda. Yani sadece Türkiye'ye neredeyse has bir durumdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani çok negatif bir şekilde ayrışmış.
Özel bir duruşu var sanırım.
Evet, evet. Yani çünkü jeopolitik riskler var. Herkes de kavgalı. Yani işte, e, Biden gelirse ne olacak diye kaygı var. İşte S dört yüzlerden bir sıkıntı yaşanır mı? E, Rusya ile gerilim sürekli Azerbaycan ya da değişik gündemlerde sürüyor. E, Avrupa Birliği ile işte Fransa ile onunla bununla atışıyor. Dolayısıyla zaten jeopolitik riskler var. Ekonomi yönetimi çok güvenilmez. İşte Erdoğan ne isterse onu yapıyor. Yani piyasanın ihtiyaçlarını hiç takmıyor ya da işte uzun vadeli şeyler hesaplamıyor. E, dolayısıyla ya yatırım yapan açısından biraz, e, tercih edilebilir bir ülke olmaktan neredeyse çıktı Türkiye yani. Çok, e, riski göz alıp daha yüksek faiz kazanırsa girer. Yani faiz oranı onun için de yüksek olması lazım. Yani risk alan bir yatırımcı çok para kazanmak ister. Öyle yatırımcılar da var. Olabilir ama, e, o da sağlanmıyor. E, dolayısıyla şey, yani iki bin on sekizdeki gibi, e, dövizdeki değerlenme hızı geriye de düşmeyecek. Yani faizi artırsalar bile. Görüntü iyi görünmüyor. Yani, e, faiz, evet, yani faiz bir süre daha yükselecek.
Yükselişin devam edeceği.
Merkez Bankası, e, şu an kayıtsız davranıyor. Bizim işte dolar kurunda bir hedefimiz yok diyor. İşte A K P'li yazarlar, e, işte dolardaki artışı neredeyse bir başarı gibi sunmaya başladılar. Ya işte biz ihracat ülkesiyiz, T L değersiz olursa daha çok ihracat yaparız gibi. Hani artık iş o, o noktada kontrolden çıkmış, e, durumda. Artık buna bahaneler üretmeye başlamış durumdalar. Ama, e, bir noktadan sonra artık, e, müdahale etmek zorunda kalacaklar. Çünkü dolardaki her artış enflasyon demek. Yani çünkü bu ülkedeki her üretilen şey, e, dışarıdan ithalata bağımlı. Yani, e, bunun işte hem üreticiye hem de tüketiciye ciddi bir enflasyon katkısı olacak. Hayat pahalılığı artacak. E, insanların tepkilerinin de artacağını söylemek lazım. E, dolayısıyla müdahale edecekler ama müdahaleden sonra dolar, e, hiç de öyle çok hızlı bir şekilde bir gerileme yaşamayacak. Yani yedilerin işte ortalarında filan kalacağı gibi tahmin edebiliriz. Tabii bunlar, e, tahmin, yani sonuçta böyle kesin şeylerden konuşmak mümkün değil ama en azından iki bin on sekiz Ağustos'undaki gibi hızlı bir gerileme olmayacağı çok net bir şekilde görülüyor.
Hı hı.
Yani ekonomi iyi bir görüntü vermiyor.
Öyle iki puanlık bir düşüş vesaire gibi bir şey beklememek lazım diye.
Hı hı.
Ee, A K P'nin ya da Türkiye'nin hani dışarıdaki anlaşmalı, anlaşmazlıklarından bahsettik. Eee, iki gündür de bir Charlie Hebdo karikatürleri konuşuluyor.
Hı hı.
Fransa ile başlayan, eee, bir anlaşmazlık, bir gerilim var. Nasıl yorumlamak lazım? Hem karikatürleri hem işte o Fransa ile olan anlaşmazlığı.
Yani bin dokuz yüz doksanlardan beri, e, hatta seksenlerin sonundan beri böyle bir medeniyetler çatışması illüzyonu yaratılmaya çalışıyor. Yani sanki işte, e, bir kültürün, işte bir işte ne diyelim, e, kimliğin sahipleri arasında sadece o kimlik sahibi olmaktan kaynaklı çatışmalar varmış gibi. İşte Müslümanlarla Hristiyanlar, e, işte ya da değişik mezhepler arasında bu illüzyon, e, çünkü aslında emperyalist sisteme yarıyor. Yani niye? İşte kavgalı, e, toplumlar, o kavgalı toplumların bir bütün haline gelmesi, egemen sınıfların arkasında işte uluslararası müdahalelerin haklı hale gelmesi, işte ne bileyim Irak'a müdahale ediyoruz çünkü işte onlar insan haklarına, demokrasi hiçbir zaman ulaşamazlar, biz götürelim gibi söylemlerle bu yürütüldü. Yani Charlie Hebdo'nun karikatürleri, yani işte bu, e, peygamberle ilgili karikatürlerinden işte Tayyip Erdoğan'a kadar uzanan karikatürler bu medeniyetler çatışması illüzyonuna destek olmak dışında bir şey yaramıyor. Yani çünkü, e, yani bu toplumları, e, bölen, işte, e, sanki böyle bir, e, ortak, e, kader birliği varmış gibi bir hissiyat yaratan o işte medeniyetler çatışması tezlerini besliyor. E, onun için Evet, evet, yani böyle oluyor.
Hı hı. Herkes herkesin kurduymuş gibi böyle.
E, şimdi Fransa'da Macron da aslında Erdoğan'ın yaptığını yapıyor. O da işte, e, dış, dış düşmana karşı herkesi kendi arkasında birleştirmek istiyor. Çünkü işte bir yandan aşırı sağ sıkıştırıyor, bir yandan işte solda yeşil, sarı yelekliler vardı, onların mücadelesi var. O da bir birlik hissiyatını böyle çatışmalarla yaratmaya çalışıyor. İşte, e, nedir? İşte baskıcı bir rejime karşı sanki işte Fransa olarak laikliğin ya da işte değerlerin savunucusuyuz gibi hikaye bunlar. İşte umursadıkları yok. O değerleri niye Suriye'de işte cihatçılara destek verirken işte umursamıyorlardı. Yani işte herkes herkesi, e, işte o inanç özgürlüğü niye hiç o Suriye'deki halkın için geçerli değildi? Yani o bu Suriye'de işte IŞİD'dir işte ve benzeri cihatçı örgütler bes-, pekişirken Fransa'nın da büyük katkıları olduğunu söylemek lazım.
Hı hı.
Yani bütün o batılı camianın katkıları olduğunu söylemek gerekiyor. E, dolayısıyla şey, yani buna, e, ancak bizi zar-, bize zarar vermek dışında bir katkısı olmadığını görmek gerekiyor. Yani ne yapıyor? Irak'ta kendi egemen sınıfına karşı mücadele eden Tahrir'deki direnişlerin alanını daraltıyor. Lübnan'da aslında o kadar bölünmüşlük içinde işte yolsuzluklara karşı, işte patlamalara karşı birleşmiş halkın tepkisinin alanını daraltıyor. Burada bizim buradaki muhalefetin alanını daraltıyor. Yani bunlara karşı, e, bir mücadele yürütmek gerekiyor. Yani bunların olsa olsa işte egemen sınıfların arkasında emekçileri birleştirme çabasının bir parçası olduğunu, bunun da bir tür gericilik olduğunu söylemek lazım. Yani işte öyle İşte, e, bunu bazen işte Charlie Hebdo gibi dergilere baksanız kendini sol diye tanımlar.
Hı hı.
Hayır, bu bir tür gericilik yani. Egemen sınıfla emekçi halkı birleştirmeye hizmet eden her türlü siyaset gericilikten başka bir şey değil. Yok, çünkü Fransız, e, sarı yeleklisiyle, Fransa'daki sarı yelekliyle Fransız egemen sınıfını birleştiren, Irak'ta mücadele eden emekçiyle Irak egemen sınıfı birleştirmeye iten her türlü siyaset gericilikten başka bir şey değil.
Hı hı. Emm, evet, oldukça da tartışılan bir konuydu. Yani böyle açıklık getirmek ya da işte sosyalistler açısından, emm, emekçi sınıflar açısından bu tarz gerilimlerin nasıl yo- yorumlanması gerektiğini, eee, aydınlatmak iyi oldu.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim. Son olarak şeyi sormak istiyorum. Eee, sağlık emekçilerinin, eee, izin ve, eee, istifa yasağı, sağlık emekçilerine yönelik böyle bir izin ve istifa yasağı geldi. Eee, diğer taraftan baktığımızda da zaten pandemi döneminde bir tükenmişlik söz konusu sağlıkçılar açısından. İzi, e, izinlerin, istifaların yasaklanmasıyla çözülecek bir sorun mu yani bu?
Şimdi Sağlık Bakanı, e, dün olması lazım bir açıklama yaptı. İşte, e, her pozitif, e, Covid pozitif olan hastanın, yani on hastadan dördü İstanbul'da yaşıyor dedi. Tabii biz Sağlık Bakanı'nın verilerinin neye tekabül ettiğini de çok anlayamıyoruz. Hani bu rakamlara yansıtılan on kişiden dördü mü yoksa böyle genel hastaların on kişiden dördü mü onu bilemiyoruz ama İstanbul neredeyse pandeminin artık merkez üssü olmuş durumda. Orada da şöyle bir, e, ricada bulundu işverenlere. Lütfen esnek mesaiye geçin. Çünkü işte en büyük sorun toplu taşıma. E, yani esnek mesai olursa işte herkesin toplu taşıma saatleri denk gelmez diye düşündüklerini anlıyoruz buradan.
Hı hı.
Şimdi bakın, sağlıkçılar olduğunda bir genelgeyle neredeyse emirle yasak geliyor ama işverenler olduğunda bir ricada bulunuluyor. Yani lütfen geçin diye. Yani bu aslında düzenin, e, bütün niteliğini de açığa koyuyor. Bugün insanlar, e, yani İstanbul bir bulaşma merkezine dönüştüyse çoğunlukla, e, emekçilerin işlerine gitmekten başka bir çaresi olmadığındandır. Yani denk geliyoruz ya işte, e, karantinada olması gereken kişi araba kullanıyor. Karantinada olması gereken kişi işe gidiyor. Niye? Hiçbir güvencesi yok ki. Yani bir ay iki ay çalışmasa açlıktan ölecek. Yani gerçekten açlıkla karşı karşıya kalabilecek bir geniş kitle var Türkiye'de. E, dolayısıyla bu insan ya ben Covid oldum evimde on dört gün oturayım patron da beni idare etsin demek lüksüne sahip değil. Patron da idare etmiyor. Devlet bir katkı sunmuyor. E, dolayısıyla sağlıkçıların tükenmişliğini aş-, asacaksak, aşmak istiyorsak aşmamız lazım. Çünkü sağlık sistemi toptan çökebilir. E, bunu yasaklarla yapamazsınız. Bunu sağlıkçıların koşullarını iyileştirmekle yaparsınız. Ne yaparsınız? Ücretlerini iyileştirirsiniz, tazminat verirsiniz. Ne yaparsınız? Yıpranma hakkı verirsiniz, emeklilik olarak onlara döner. Ne yaparsınız? E, Bu salgınla mücadelede gerçekten önemli adımlar atarsınız. Na, işte filasyonu düzgün yaparsınız, karantinayı düzgün uygularsınız, e, karantinada olanlara e, ek yardım yaparsınız. Yani gelirlerini sağlayabilmeleri için. Çünkü insanlar çalışmak zorunda.
Hı hı.
İşe gitmemek yerine karantina kalacaksa onun, e, kayıplarının da karşılanması gerekiyor.
Evet.
Ancak bunlar yapıldığında bu salgının önüne geçilebilir. Diğer türlü sadece işte göstermelik adımlar atılmış oluyor. E, ne dedi? Son bir haftada İstanbul'daki vaka sayısında yüzde altmış artış var dedi. Ve bu böyle katlanarak gider. Çünkü kış geliyor. Kışla birlikte bütün Avrupa'da artış olduğunu gördük.
Evet.
Yani dolayısıyla gerçekten, e, halkın yararını düşünen adımlar yapılmazsa, işte ne bileyim özel hastanelerin pandemi hastanesine kamulaştırılarak pandemi mücadelesinin bir parçası haline getirilmesi gibi böyle adımlar atılmazsa, e, çok daha büyük kayıplar yaşanan bir dönemle karşı karşıya kalacağız ne yazık ki.
Evet, yani pandeminin başladığı bir yıl olacak yani neredeyse iki ay içinde. Emm, hem sağlık emekçileri hem de yani halk içinde hiçbir, eee, doğru düzgün somut bir önlemin alınmadığı, eee, bir süreçte hala ilerliyoruz.
Hı hı.
Bir iyileşme de olmadı yani.
Evet, aksine işte okullar açılmaya çalışılıyor esnaf kalkınsın diye, e, ya da işte eşitsizlikler çok bariz hale geldiği için uzaktan eğitimde yani aslında pandeminin hızlanmasına katkı sunuluyor ama önlem alan yok.
Hı hı. Evet.
Yani işte gerekli hijyen önlemlerini alan yok, işte çalışanların koşullarını iyileştiren yok.
Evet, Perspektif programının bu haftaki bölümünün sonuna geldik. Eee, Güneş Gümüş'e yorumları için çok teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.